Evet, neymiş bu, bakayım hemen canım. on iki gram dört yüz on altmış beş milimetre sterling. üç adet saçma. Kaç numaraymış? üç numara. Al bakalım. Evet. üç tane koydum. Şimdi şöyle bir dakika. Şöyle birazcık çevir. Şimdi kapat. Kapat. Evet. Tamam. Şimdi horozumuzu kaldırıyoruz.
Bunları
Aynı şekilde. Emniyetimiz kapalı değil mi şu anda?
evet.
Tamam. Açalım emniyetimizi.
Evet.
Horozu kaldır deminki gibi. Heh. Bu çıt sesini duyacağız. Duymazsak sıkıntı. Ve şimdi hedefi biraz yaklaştırıyorum. Y bir dakika. Y N G Arms otuz altı kalibre revolver. Revolver. Evet, atabilirsin hazır olduğunda. Şimdi bir daha kaldır. Niye? üç tane koymuştuk ya. Şimdi fişek ağzına geldi bak. Tamam mı?
Evet.
Atabilirsin. Üstündekini at o şeye. Kaldıracağız. Evet, tekrar. Evet, şimdi alttaki kutuya atabilirsin. Kaldır. Kaç fişek koymuştuk?
Üç.
üç, şimdi sonuncu. Evet. Sen bu işi öğrendin. Tüfeğimizi de alalım şöyle.
Emniyete
Tüfeğimiz. Evet, tüfeğimiz Y N G Arms Revolver. Evet, bir de şimdi boşaltmasını tekrar bir görelim. Şöyle elinde. Evet, oradan görelim.
ya boşaltacağım.
Emniyet alıyorduk. Yetiyorduk, orayı açıyoruz. Evet, açalım. Hızlıca vursan tamam, bak hepsini atıyor bir seferde. Gördün mü? Evet, tüfeğimiz bu. Şimdi hemen tüfekle beraber bir hedefe gideyim ben. Hedefteki etkilerini gösterelim. Az önce tek kurşun atışı yaptık. beşte dört vurdu. Bu da saçmayla yapılmış olan atışlarımız. İçinde odun var. Ona rağmen devirdi bak. İçindeki odunu bir gösterebilir miyiz? Ters çevir düşer, düşer herhalde ya. Evet. Diğer tarafına bakayım. Diğer tarafından vurmuştur onu muhtemelen. Ha, oradan vurmak.
Her tarafı saçmalar.
Orada saçmaların izleri var. Evet, tüfek de bu. Şöyle.